Taraftar şarkıları. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Siyahla beyaz ortak olmuş, Kartal'ın aşkı böyle doğmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi.
Biz dar sokaklarında, dinmeyen yağmurunda kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana Trabzon. Sen gözümün nuru, adanmış hayatların umudu, şanlı Galatasaray.
Bir dakika.